Herkese tekrardan merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle birlikte efsane günler bir şey yapacağız. Efsane şeyler yapacağız. Arkadaşlar ben bilgisayardan oynuyorum. Bilgisayardan yayın açtım. Yani bilmiyorum nasıl yayın açılıyorsa bilgisayardan. Öğrendim arkadaşlar. Bugün sizinle birlikte ayar hem de vuruş teklisini göstereceğim. İlk ayardan başlayalım bence. Arkadaşlar şu gölgeyi nasıl görebilirsiniz? Yani bilmeyenler için gösteriyorum. İlk ayara tıklıyorsunuz arkadaşlar. Grafikler ve ses ayarlarına tıklıyorsunuz. Arkadaşlar ilk dengeli yapıyorsunuz. Orta, renkli, yani böyle ilk buna tıklıyorsunuz. Ondan sonra ortaya, ondan sonra renkli, ondan sonra 2x. Ondan sonra bak dikkatli olun bakın. Bak. Bak şimdi. Proto, Napi. Şimdi arkadaşlar gölge, yani gölgeler sistemi zorlanması, yani bunu açık tutuyorsunuz gölgeleri. Ondan sonra bakın. Bak şimdi parlaklık. Bunu 109, yani 119. 119'a getiriyorsunuz. Mevcut da 99 falan olabilir. Mevcut da 99'a getirelim. Zaten diğerlerine gerek yok. Diğerleri daha kötü. Tamamdır. Arkadaşlar bakar mısınız? Arkadaşlar şimdi bakın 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 bakın. Size şimdi vuruş teknisini göstereceğim. Arkadaşlar eğer bir drop'a gittiyseniz arkadaşlar, ya bir dakika bu ne ya? Arkadaşlar eğer bir drop'a gittiyseniz ne yapmanız gerekiyor biliyor musunuz? Çal kıyafetini giyip geliyorsunuz arkadaşlar. Buraya giyiniyorsunuz, tamam mı? Hiçbir şeyiniz gözükmeyecek. Gözükmeden adamı böyle tak diye vurursunuz ha. Gelsin adam böyle tak diye vurursunuz. Yani onu da düşünün arkadaşlar. Şimdi size diğerini anlatayım. Arkadaşlar şimdi düşünün, şurada adam var. Saklanmaya çalışıyoruz. Bu duvar gibi düşünün. Arkadaşlar biz şimdi burada kaldık. Açıktayız yani. Şöyle düşünün. Açıkta kalan bence. Bence şöyle açığa geçelim. Arkadaşlar önümüzde adam var. Şurada tam adam var. Biz açıkta kaldık. Böyle hiçbir yerimizde duvar falan yok. Biz ne yapmalıyız? Sisiniz varsa arkadaşlar önleri sisleyin. Kendinize bir kapalı yer bulun. Öyle saklanabilirsiniz yani. Bu çok mantıklı bir şey yani. Şimdi arkadaşlar size AVM ile vuruş teknisi göstereceğim. Bu daha zor arkadaşlar. M4'ün yanına şu ARM'yi alayım. AMR'yi.
M24 olur ha. Neyse ben AVM alacağım ya. Nerede AVM? AMR. Şimdi AMR'mizde arkadaşlar ilk olarak şimdi şu dürbün alalım bir. Dürbünle yapıyorlar. Bunu kesinlikle dürbünle yapmanız lazım arkadaşlar. Tamam mı arkadaşlarım? Şöyle şu çantayı da açayım, tamam gerek yok. Şunu atayım. Tamamdır arkadaşlarım. Şimdi arkadaşlar bakın ilk arabamızı bir alalım. Bir arabamızı alalım kardeş. Şimdi gidiyoruz. Arkadaşlar şimdi. Arkadaşlar iki kez arkadaşlar dedim. Arkadaşlar şimdi gidelim. Dostlar yani ne diyorum? Bir like rica edelim. Size like atarsanız size Royal Pass göndereceğim. Like atarsanız, abone olursanız Royal Pass hediye ederim. <clears throat> Barış abiye de buradan selam gönderiyorum. Barış abiye. Bekleyin. Efendim. Yerim. Bekleyin arkadaşlar. Şu niye kapanmıyor? Ha. <clears throat> Arkadaşlar şunu yayını şuraya bir yere götüreyim ha. Mouse. Ha, yalan atıyorum arkadaşlar. Ayarları öyle yaptım. Tabii özür dilerim. Ha, şimdi arkadaşlar bomba aldık oradan. Geliyoruz abi. <clears throat> Arkadaşlar bayağı bir uzakta durup kendinize şuradan bir bomba göndereceksiniz. Şuraya bir bomba sollayalım. Arkadaşlar hazırsanız bakın 3 şahıs alacaksınız. 3. şahıs. Ama burada normalde arkaya gitmiyorduk. Bir de arkadaşlar şöyle deneyelim bence. <clears throat> Şöyle deneyelim. İçeriye girip yapalım bir de. Aşağı inerken vururuz belki. Onu da yapalım. Yani öyle koysaydık olurdu ama yani buraya çıkardı, üstte çıkardı. Hazırsanız arkadaşlar 3 şahıstan çıkıyorum. Ya yemiyor ama yemiyor. Tamam size. Tamam bu biraz oldu gibi. Bundan ben bir ara tek attım aşağı inerken. Şimdi arkadaşlarım M24'ümüze geçelim. <clears throat> Arkadaşlar sizde M24 var, M4 var. M24 ile M4 var. Adam yakınızda. Siz onu M24 ile vurmak istiyorsunuz ama <clears throat> adam da M4 kullanıyor. <coughs> Ya da P90 kullanıyor. Gidiyorsunuz adamın üstüne. Headshot diye vuramadınız. Allah dur. Headshot diye vuramadınız. Adam sizi yere baydı. Şöyle baymış gibi düşünün. Baydı gibi düşünün böyle. Siz öldünüz. Tekrardan doğdunuz. Notunuzu yediniz. Tekrardan o adamın yanına geldiniz. İlk önce adamın dikkatini dağıtıp sağdan sola geçittirir. Ondan sonra o sağa bakarken vurabilirsiniz şöyle adamı.
Lan oğlum bir vursana. Böyle arkasından vurabilirsiniz yani. Düşünün bunu, kafanızda çalıştırın. Daha fazla video gelmesini istiyorsanız kanala abone olun, video like atın, bildirimleri açın. Ya, yorum da atın ya, ne olur yorum da atın. Abone olanlara, like atanlara, yorum atanlara Royal Pass hediye ederim. Tamam, bye bye.